Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede benzetme yapılmıştır. Evet, kırmızı balıklar gibi rahat ve mutluyduk derken buradaki gibi edatı zaten benzetme e, anlamı katar. A seçeneğine ulaşabiliriz. B seçeneği iki cüm, ikinci cümlede hem karşılaştırma hem benzetme vardır. Kasabanın bittiği yerde dünyanın en güzel denizi, buradaki en kelimesi karşılaştırma anlamı katar. Akdeniz beşikti sallanırdı diyerek beşiğe de benzetme yapıldığından B seçeneğine ulaşırız. Üçüncü cümlede kişileştirmeden yararlanılmış. Her sabah güneş denizin uyanışını görmek için erken doğardı. Evet, kişileştirme yapılmış. Dördüncü cümlede betimleme yapılmıştır. Yatağının ucu ak köpük işlemeliydi. Buradaki ak köpükten betimlemeyi çıkartabilirim. Cevap E seçeneği olacak. Beşinci cümlede duyular arası aktarıma yer verilmiştir. Beşinci cümlede duyular arası aktarıma yer verilmemiş. Nedir duyular arası aktarım? Örneğin keskin bir kömür kokusu. Keskin burada dokunma, koku koklama, bir duyuya ait özelliği başka bir duyuya yüklemektir. Böyle bir şey yapılmamış. Bu yüzden cevap E seçeneğidir.